ve babanın rızasını almayan evlat cennetin kokusunu duyamaz 2016 senesinde hastanede bir ana doğum yapıyor doğumdan hemen sonra ana vefat ediyor vefat eden ananın kokusunu yavru duysun diye o yavruyu yeni dünyaya gelmiş o yavruyu anasının yanına getirdiler. Ve birçok kamera buna şahitlik yapıyor. Birçok insan şahittir bu meseleye. O yeni doğmuş yavru, o ölmüş anasının yüzüne yapışıyor. O elleriyle anasından tutunuyor. Ayırmaya çalışıyorlar ama zordur. Ve hıçkır hıçkıra yavru ağlıyor ama bir şey daha oluyor ağlayan yavru ama bir taraftan da ölen ana, ananın da gözlerinden yaşlar boşanıyor. Anadır ana, ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar. Delikanlı sevmiş bir kızı, evlenmek için kısa teklifte bulunmuş. Kız demiş ki bir şartla evlenirim. Nedir o? Ananın kalbini bana getireceksin demiş. Varmış anaya. Ana demiş, beni sever misin? Evladım sen benim canım ciğerimsin. Sen mutlu ol bana yeter evladım. O analar ki Bizim mutlu etme adına uykularını bozdu, uykularını terk etti, saçını süpürge etti evlat. Gece derin uykudan senin için uyandı evlat. Senin için süt verdi evlat. Seni doğurmak, Dünya'ya getirmek için çekmedi diye cefa kalmadı evlat. Şimdi sen ona öf mü diyorsun? Şimdi sen onu mu incitiyorsun? O bağırdığın ana var ya, o ana demek için nice insanlar nelerini vermezler, bilir misin? Hz. Muhammed Vesselam doya doya ana demedi. Gecenin bir vakti, o yetim evladı düşünün, gözlerinden yaşlar yastığı akarken anasının ismini yatağının, yorganının, yattığı karolyanın başına yazıyor. Sense o anayı incitiyorsun, öyle mi? Demiş ki evladım senin mutluluğun benim mutluluğumdur. Ana demiş ben evleneceğim lakin evleneceğim kız senin kalbin istiyor. Oğlum demiş al çıkar şu kalbimi senin olsun sen mutlu ol ben mezarımda da rahat ederim evlat. Evlat çıkarmış ananın kalbini koymuş poşete koşmuş sevdiği kıza doğru. Yolda giderken evladın ayağı taşa değmiş. Evlat yüzü koyun uzanınca evlat bir tarafa, ananın kalbi bir tarafa düşünce ananın kalbinden ses geliyor. Oğlum, canım macid oğlum. Siz bu anayı babayı mı getirsiniz? Siz bu anayı...